Dikkat etmemiz gereken diğer bir nokta ise şan egzersizlerini yaparken 15 dakikaya bir ara verilmesi yönünde ve bu arayı kısaltmak için Garcia metottan örnek veriyorum. 15 dakika çalışıp 5 dakika ara verilmesi gerektiğini savunuyor Garcia. Fakat zamanımız kısıtlı, biz bu arayı veremiyoruz. O zaman ses tellerimizin kanlanması için aşağı doğru şöyle bir salınım hareketi
gerçekleştireceğiz. Tüm vücut aşağıya rahat bir şekilde salınıp kollar, vücut önde bu şekilde sallanma hareketi. Bunu bir dakika bu şekilde gerçekleştirebilirsiniz.
Evet, bu hareketin faydası nedir? Bu hareketin faydası yaptığımız o 15 dakikalık egzersizden sonra ses tellerinin kanlanmasını, dinlenmesini sağlar ve ikinci 15 dakikaya, ikinci tura daha rahat ve temperamanlı bir şekilde başlamamızı sağlar.